Şu an saat gece iki. Fırtınanın en şiddetli olduğu saatler şu an ve elektrikler gitti her yerde. Acayip bir hava yaşıyoruz. Geceden beri. <laughs> Geldim.
Hadi gel. Dur aralarda bir dakika bekleyeceğim.
Ben tutayım mı onu?
Hayır hayır. Şöyle yapacağım arada. Gel. Geçebilmek için. Bir yandan anlatmış olayım. Yollar yollar bitmiyor. Şimdi Zeytineli tarafına geldik. Ee, Çeşme'deki evdeki işlerimizi hallettik. Buzluğumuzu da aldık. Zeytineli tarafına gelelim dedik. Rüzgarı birazcık arkamıza alalım istedik. Çünkü Karaburun tarafı gerçekten direkt yüzümüze yüzümüze vuracaktı. Bir yola girdik, bakalım gidiyoruz ama hala gidiyoruz. Bayağı da bir gideceğiz gibi görünüyor.
Ya bu yol bir valla beş on kilometre arası falan var ya muhtemelen.
Bir zamanlar burada çupra alıyorduk.
Diyorsun.
Bir zamanlar. Ama hala var mı yok mu bilmiyorum. Göreceğiz.
Vallahi ben ilk defa geliyorum. Daha önce hiçbir yoldan <laughs> geçmedim. İlk dakikalarım. Hava, şöyle size havayı göstereyim. Bulutlar bir yandan geliyor. Peşimizdeler yani. Neyse biz bir sağ bir sol bir bakalım nereye çıkacağız. Hadi bakalım, görüşürüz birazdan.
Evet arkadaşlar, böyle zorlu yollardan gidiyor, gidiliyor buraya. Ama sonunda çok güzel bir koy ulaşıyorsunuz. Eskiden balık boldu ama artık var mı bilmiyorum. Yani gidip göreceğiz artık. Tam da yağmurun göbeğine gidiyoruz ha.
Evet.
Farkında mısın?
<laughs> Farkındayım. Birazdan yağmur vuracak bence burayı da. Geliyor bak.
Geliyor zaten, şu an gelişini ben görüyorum bak, deniz tam ortasında şu anda.
Aynen. İniyormuşuz, geri çıkamıyormuşuz yağmurdan. <laughs>
Yok canım, o kadar da olmaz ya. Taşlı buralar. Yani şey olsaydı, kum olsaydı evet sıkıntı yaratabilirdi. Ama bu durumda sıkıntı yaşamayız diye tahmin ediyorum. Buralarda patlak ha. İnşallah sol taraflarda buluruz.
Hmm.
Kuytu köşe bir yer. Arkadaşlar inanılmaz bir fırtına. Yani yön olarak buradan gelmiyor gösteriyordu. Ama şu anda maalesef tam karşıdan alıyor rüzgarı. O yüzden mecburen yer değiştirmemiz lazım. Yoksa burada zatürre olacağız.
Valla
Yoksa tam balık havası ama çok soğuk esiyor şu an.
gerçekten ya. Şurası da tam atmalık da aslında.
Evet. Neyse başka bir yer bulalım biz en iyisi. Görüşürüz artık yeni yerde.
Oh Allah. <laughs> Araba ne kahrımızı çekti valla.
Vallahi billahi bak oradan.
Ulan buradan nasıl geçeceğiz? Az kaldı, az kaldı.
Biri burada kapatıyor bırak.
<laughs> Tampon kalmış burada, evet.
Tamponu bırakmış biri.
Yazık olmuş. Geçmiş olsun.
Zor oldu be. Vallahi zorlandım. Ama maşallah Allah'tan altı yüksek arabanın yani, yoksa
Lastiklerimizin de A T V olması.
lastikler de kalın ya. Yoksa çıkamaz. Mümkün değil yani.
Evet. Hadi yeni meraya.
Evet. Geldik. Zeytineli'ne geldik. Yazın buradan tekneyle çıkıyorduk. Şimdi bir de karasını deneyelim dedik. Zemin yapısı kumluk, yosunluk yok. Bakalım.
Ha, hava izin verirse tabii.
Tabii hava izin verirse evet. Dışarıda bayağı güzel yağıyor şu anda.
Aynen öyle. Bu arada burada arkadaşlar teknelerin hepsi karaya vurmuş.
Çok fena.
Geçmiş olsun. Allah zor.
Ne kadar yükselmiş ama. Baksana betonuyla almış tekneyi aşağıdan.
Evet.
Kıyıda bak zincir var sözde tekne zincirle bağlı şu önümüzdeki turuncu. Dibindeki beton tonozuyla beraber kıyıya atmış götürmüş. Velhasıl bakalım bu kötü hava şartlarında yapabilirsek, <laughs> olta atabilirsek atacağız.
Yapabilirsek <laughs> yapacağız.
Çok da acıktık bir yandan.
Evet. Yap, yakaladığımız kalamarı belki yapacağız burada, bakalım.
Ee,
İnşallah.
aynen evde sosladığımın üzerinden bayağı bir geçti. Ama tabii ki bu e, yağmur kısmı birazcık dinerse daha iyi olabilir.
Zor. Valla yapmaya çalışacağız bir şeyler inşallah. Oltayı atabilirsek belki bir ihtimal levrek yapabilir. Hava çünkü bayağı yüksek. Deneyeceğiz şansımızı, göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik
Esen kalın.
görüşürüz. <laughs> Biz bir hazırlanmaya çalışalım. Hadi bakalım.
Nereden açacağım? Uçtan mı?
Valla bak şurada tam şey var. Demir.
Hı. Hadi yürü bakalım.
Çit var, çit. Orada hazır şey de var, yeri de var.
Diyorsun.
Oltayı koyacak.
Dur ıslanmadan geçebilirsek. Hızlı geç, dalga geliyor.
Valla bir şey değil mi?
Geç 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 geç. Çabuk geç.
Allah'tan yağmur bulutları falan gitti yani, uzaklaştı o tepem.
Evet, tepemiz şu anda açık.
Tepemize var ya, yıldırım da düşebilir ha. Bu havalarda dikkatli olun arkadaşlar. Böyle çok elektrikli havalarda sakın kamışlarla haşır neşir olmayın.
Deyip haşır neşir olan biz.
Olta atmayın.
<laughs>
Ama şu an biz güvendeyiz.
Diyorsun. Vallahi bilmiyorum, bunlar gidiyor gibi görünüyor ama sanki üstümüze geri mi geliyorlar ben anlamadım.
Neyse atıyorum.
At bakalım hadi. Evet.
Haydi bakalım rast gel.
Hı.
Evet, Dilara da şu an yemek hazırlıyor. Karnımız da acıktı ya. Vallahi. Aha buralar ne olmuş böyle ya? Eyvah eyvah eyvah. Allah.
Evet.
Ne yaptın müdür?
Şöyle bir adet salatamızı yaptım.
Oo, süper.
Burada da ekmeklerimizin arasına koyacağımız yeşilliklerimiz var.
Harika, harika.
Şimdi kalamarları kızartmaya sıra geldi.
Ellerine sağlık. Ben de bekliyorum valla. Bakalım bir şeyler gelirse güzel olacak.
Buraya geldin ya, kesin vurur.
<laughs>
<laughs> Yanımda çok fazla büyük kaplar yok. Ee, tabii daha geniş alanda kızarsa daha güzel olur ama artık iki postada falan pişiririm diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir metal, yani daha doğrusu şöyle çelik bir ufak sosluğum var. Bunu da pişirmeyi düşünüyorum. Yani yağım da çok fazla yok zaten. Bir kavanoz yağ getirmiştim.
İkiye bölüp pişirsem bence yeter. E o zaman ufaktan ben kızartayım. Karnım guruldamaya başladı çünkü artık.
Hadi aslanım. Yağmur. Yan boş.
Evet, kalamarlarımız unlanmayı bekliyorlar. Gayet güzel olmuşlar. Hı, merhaba kedicik. Miyav. Miyav miyav. Yağımız kızdı.
Arkadaşlar hem ileriden hem de şuradan fena bulutlar geliyor. Neyse olta burada dursun, yemekler hazır. Ben bir yemek yiyeyim. Ondan sonra devam edeceğim.
Tenteyi kurdurtmadın bana. O yağmur gelsin buraya bir yağsın. Bak ben ne yapıyorum sana.
Abi tenteyi kurma. Yağmur gelirse zaten bunların işi bitecek, içeri kaçarız hemen.
Ee? İşi bitesiye kadar inşallah yağmur gelmez. Hareket ettiğin hıza baksana bulutların.
Gelmez. Zaten o tarafa sağa doğru gidiyorlar. Bak sağa doğru gidiyorlar.
Tam karşıdaki nereye gidiyor?
Ama şu karşıdakiler de buraya doğru geliyor. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Toplanırız en fazla.
Vallahi toplanamam şu anda. Ocakta yemeğim var.
Tamam, onlar iki dakika pişer zaten.
<laughs> Neyse. Bakacağız artık duruma. En kötü bagajı açarsın, altına geçerim ben. Pişirmeye devam orada ederim artık.
Yani bu rüzgarda nasıl olacak bilmiyorum ama
Vallahi bilmiyorum artık. Sen bir şeyler tutarsın.
tutarız ya. Havlu tutarım ben.
Aynen.
Tam ikiye bölüyorum ben bunları.
Olur.
Şöyle. Şuradan herhalde.
Dikkat et ona patlamasın o.
Patlıyoruz mu?
Bak kameraya falan patlar bir de, her yer battı zaten. Evet, kalamarda en çok dikkat etmeniz gereken şeyler arkadaşlar. Belli bir noktaya eriştiğinde patlıyor. <laughs> Kızarması.
O yüzden her zaman üzerine sıçramayı önleyecek
Bir şeyler bulun.
bir şeyler koyun. Ya da o sıçrama önleyiciler var. Onlardan da koyabilirsiniz.
Evet, şu an bizim olmayan.
Ama şu an bizim tamamen spontane geliştiği için o yüzden yanımıza almadık. Oh.
Şunları da bir sonrakinde.
Ne güzel koktu ha.
Tabak alsaydın oradan düşecekler şimdi.
Düşmez düşmez koy.
Kedi tamam, bak şimdi ben şimdi sana bunu şey yapacağım. Kalan
Aa, süper, harika.
<laughs> Bence de.
Aa, burada da kalamarlar devam ediyor galiba.
Hı hı.
Aa.
Onlar da Cookie'nin. <laughs>
Hadi afiyet olsun aşkım.
Teşekkür ederim. Sana da afiyet olsun.
<laughs> Donuyoruz.
<laughs>
Herhangi bir balık emaresi şu an için yok arkadaşlar. Biz de karnımızı doyuracağız artık.
Evet, bir tane kedi geldi. Ama kedi için arabada herhangi bir şey yoktu. Ben de kalan hamurdan, yani kalan undan hamur yaptım.
Lokma da yapıyorsun şu an galiba.
Evet. En azından kızarsın birazcık, Cookie'nin yemeğinden karıştırırım. Yer. Aç kalmaktan iyidir. Ne yapalım?
Nerede pişti?
Arabanın altında.
Umarım yer ya. Gerçi açsa yer her türlü de.
Yer yer.
En azından kalamar yağında piş pişiyor.
Evet, aynen.
O yüzden öyle bir <laughs> avantajı var yani.
Evet, kediciye tavuklarla karıştırdık. Bayağı beğendi pişilerini. Yani pişimsi. <laughs> Neyse, en azından artık karnı tok. Ben de buraları toparlıyorum artık ufaktan. Çünkü bayağı tepemize tepemize geliyor arkadaşlar.
Hava baya baya soğudu. Uluç hala denemelere devam ediyor ama bilmiyorum yani. Bir şey çıkacak gibi gözükmüyor. Yani bu aralar havalar maalesef çok kötü gidiyor. Kampa, balığa, yani tekneyle çıkmak istiyoruz ama maalesef el vermiyor havaların durumundan kaynaklı, gidemiyoruz hiçbir yere. Hep hafta içi hava güzel oluyor. O zaman da biz çalışıyoruz. O yüzden birkaç haftadır sizlerle çok kısa videolarla karşınızdayız. Birazcık kısır geçiyor. O yüzden bizi maruz görün. İlk güzel havada en güzel, eee, koylarda kamplar ya da denizin ortasında tekneyle tekrardan çıkmak istiyoruz. Hatta bunu dört gözle bekliyoruz ama artık ufak çaplı küçük kaçamaklar yapıyoruz. Sizi de yanımızda götürüyoruz. Neyse, ben hızlıca toparlanayım. Çünkü buraları da toplayacağım artık. Malum. <laughs> Soğuktan dans etmeye <laughs> başladım. Yok mu balık? Yok mu? <laughs> Evet, Cookie de biraz önce yemeğini yedi. Dışarıda dolandı. Hanımefendiciğimiz yerine geldi. Cookie. Ne oldu? Soğuk mu geldi dışarısı? Herkes gezer. Cookie arabanın içine geçer. Neyse, ben işime gücüme devam edeyim de yükleneyim bir yandan. Yoksa yağmura kalacağım.
Hava buz gibi oldu ya. Vallahi dondum yani, dondum. Sanırım daha fazla devam edemeyeceğim. Oo. Hiçbir şey alamamışız. Arkadaşlar balık avını sonlandırıyorum. Çünkü artık dondum. İnşallah başka zaman nasip olur. Şimdilik ben toplanıyorum. Evet, bu güzel koya, güzel koya bu haftalık veda ediyoruz. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Ama haydi bakalım. Şimdi toplandık. Yavaştan kaçacağız.
Evet, Evet arkadaşlar, e, donduk.
<laughs> Bence de artık bugünlük yeter.
Yeteri kadar.
Fazla maceraya gerek yok. Sağlığımızdan olmayalım. Hiçbir şey sağlığımızdan önemli değil.
Aynen öyle. Umarız en yakın zamanda daha önce de söylediğim gibi hava güzel olur ve biz size güzel bir kamp ya da güzel bir tekne avıyla tekrar geri geliriz.
Evet.
Şimdi küçük kaçamakların küçük tatları.
Malum bu hafta <laughs> ekstrem hava koşulları vardı. O yüzden yapabildiğimiz kadar elimizden geldiğince bu haftanın anlarını sizinle paylaşmaya çalıştık. Ama yine de güzeldi ya. Zordu ama güzeldi yani.
Yani zevkliydi, evet.
Evet.
Birazcık rüzgarlıydı ama.
Olsun.
Yani gerçi şey, bildiğiniz tadımlık gibi oldu benim için. Yani hani geldik, yedik, hava aldık ve <laughs> gidiyoruz gibi oldu.
Öyle. Tam bir pazar gezisi oldu bizim için.
Aynen, gerçekten bir pazar gezisi oldum. Bu arada e, kanalımızda yeni bir e, eklenti olarak artık katıl butonumuz var.
Evet. Yani e, neden açtık katıl butonunu? Çünkü bazı abonelerimiz size nasıl destek olabiliriz diye soruyorlar. Biz de o yüzden katıl butonunu açtık.
Katıl butonunda üç farklı bölüm oluşturduk sizinle, sizin için. Birincisi yem desteği, ikincisi sokak hayvanları yemek desteği ve üçüncüsü de ekipman desteği olarak bize üç şekilde katkıda katkıda bulunabilirsiniz. Bu yüzden katıl butonunu aktif hale getirdik. Bu tarihten itibaren artık. O zaman bize bu haftalık bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet, lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bize en büyük destek bu.
Hoşça kalın.
Hadi görüşürüz.
Baby, you give me.